Oğlum bebek polis, senin burada ne işin var? Okulda olman gerekmiyor mu oğlum?
Ay evet bebek polis, evet oğlum, saat kaç oldu, hala burada ne işin var, gitsene okuluna, gitsene.
Ya anneciğim babacım ne okulu ya, ben kaslı olmak istiyorum, daha da kaslı olmak istiyorum. Okula falan gitmeyeceğim, spor yapacağım, ağırlık kaldıracağım, indireceğim. Çok daha kaslı olacağım, gitmeyeceğim okula.
Oğlum iyi de şöyle düşün yani, sen zaten kaslısın, okuldan sonra yine yaparsın kasını, daha da kaslanırsın ama okuldakiler zargana, gidip onlarla dalga geçebilirsin yani, anladın mı?
Ay evet oğlum, sen gitmezsen okula, o kaslarınla hava atmazsan o zarganalara kim haddini bildirecek? Git o güçsüz ezik zarganalara hadlerini bildir.
Evet evet doğru diyorsunuz aslında, gideyim şunlarla dalga geçeyim. Ezikler ezikler. Kaslı bebek polis kaçar. Şimdi okulda göstereceğim onlara. O kadar kaslıyım ki okuldaki herkesi dövebilirim, herkesi. Kaslarımla hava atayım, kızları tavlayayım. Zarganaları da rezil edeyim. <laughs>
Evet çocuklar, selamun aleyküm. Hepiniz derse okula hoş geldiniz bakalım. Keyifler nasıl bakalım? He, nasılsınız?
Nasıl olacağız Baldi öğretmenim? Kaslıyım ben, kaslıyım.
Bebek polis kaslıysan ne olmuş yani? Ne olmuş kaslıysan?
Oğlum Efekan kes lan kafanı var ya, ezerim senin, ezerim.
Oğlum bebek polis arkadaşlarınla böyle konuşma lan, terbiyesiz. Gerçekten ya, çok terbiyesizce konuşuyorsun bebek polis. Sana küseceğim, bir daha konuşmayacağım seninle.
Konuşmazsan konuşma lan ampul. Size ne oğlum, istediğim gibi konuşurum, ben çok kaslıyım lan, varsa karşıma çıkabilecek çıksın. Ağzınızı yüzünüzü kırayım da görün.
Oha bebek polis gerçekten çok kaslı, ben çok korktum. Onunla ters düşmek istemem, kavga etmek istemem yani. Ay bebek polis ne kadar havalı ya, herkese atar gider yapıyor. Deli gibi de kasları var, çok yakışıklı. Oo.
Ola bebek polis kardeşim, vallahi ben senin arkandayım ya. Bu eziklere hadlerini bildir kardeşim, adamın dibisin ya.
Yalakalık yapma lan Keko. Benim kaslarım yokken bana yaptıklarını unutmadım. Sürekli 50 kuruşumu çalıyordun benim, gasp ediyordun beni. Hep çıkışta dövmekle tehdit ediyordun, şimdi çıkışta ben döveceğim seni.
Aa, ne kardeşim, vallahi ben sana şaka yapmışım ya, ne olur bana bir şey yapma ya. Olamaz ya, ben en iyisi çıkışta kaçayım, yoksa beni çok fena yapacak bu bebek polis.
Ay Keko bile, Allah'ın dayısı Keko bile bebek polisten korkuyor. Ay aşık oldum resmen, bebek polise aşık oldum.
Lan tamam lan, bu ne lan, Kurtlar Vadisi'ne izdivaç programına çevirdiniz dersi. Bunları dersten sonra konuşursunuz kendi aranızda. Şimdi derse geçeceğiz, size de harika bir sürprizim var.
Ne sürprizi öğretmenim, ben sürprizlere bayılırım.
Ben de öğretmenim, ne sürprizi yaptınız bize, ne sürprizi? Arkadaşlar biliyorsanız yorumlarda yazın, meraktan çatlayacağım yoksa.
Baldi öğretmen sürpriz müpriz bize ters, neyse söyle bakalım. Delikanlı adamın sürprizlerle işi olmaz, söyle ne diyorsun?
Yok söylemeyeceğim, siz tahmin edip bulun bakalım, İpucu vereyim, arkamdaki paralarla alakalı.
Lan delirtme lan beni, döverim seni, kaslı kollarımı görmüyorsun herhalde Baldi.
Arkadaşlar kaslı Kerem komiser ve ailesi çok üzgün. Kimsenin onları sevmediğini düşünüyorlar. Hadi yorumlara onları ne kadar çok sevdiğimizi yazalım. Sevdiğimizi belli etmek için de bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenelim. Böylelikle Kerem komiser ve ailesi daha fazla üzülmesin. Hadi gösterelim sevgimizi.
Vallahi Allah çarpsın, Allah yarattı demem, çok fena döverim.
Oha, Baldi öğretmeni bile atar gider yapabiliyor. Oha.
Oğlum bebek polis büyüklerinle saygılı konuş lan.
Efekan kardeşim bence karışma bebek polise, şu vücuda bak, çok kaslı, çok fena yapar bizi. Bence karışma ona.
Tamam oğlum ya, evet çok kaslısın görüyorum, tamam sakin ol, tamam söylüyorum. Bu paranın sahibi olacak, sizlerden birisi kazanacak bu paraları.
He nasıl yani ya Baldi öğretmenim, nasıl kazanacağız bu paraları?
Oha, ortada amma çok para var öğretmenim.
Eyvallah ya öğretmenim, nasıl kazanacağız biz bunu, nasıl?
Size bilgi yarışması düzenleyeceğim çocuklar. Size sorular soracağım. 3 puana ilk ulaşan kişi bu paraların sahibi olacak. Çok zengin olacak. Bütün şehri satın alabilecek kadar parası olacak yani.
Oha harikaymış öğretmenim. Peki 3 puan nasıl alacağız?
Şöyle olacak bebek Sonic oğlum. Her verdiğiniz doğru cevap 1 puan değerinde. 3 puana ilk ulaşan kişi bu paraların sahibi olacak.
Bebek polis şimdi göreceksin. Asıl önemli olan vücut değil, kas değil, zeka, zeka. Kasların sana bilgi yarışmasını kazandırmayacak ama benim zekam bana kazandıracak. Çok zengin olacağım.
Ne alaka lan, benim vücudum iyi diye kaslıyım diye zekam kötü mü olacak salak Efekan? Göreceksin, asıl ben kazanacağım, ben zengin olacağım.
Oo ben çok zenginim zaten. Benim kazanmama gerek yok. Ben mısırımı alacağım, izleyeceğim. <laughs> Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar yorumlarda tahminlerinizi yazın bakalım. Sizce kim kazanacak? He, doğru bilen bir kişinin yorumu sabitlenecek. Ay hadi Baldi öğretmenim bir an önce başlayalım. Çok heyecanlandım.
Tamam madem ilk sorunuz geliyor çocuklar, bana kırmızı bir meyve söyleyin bakalım.
Kırmızı bir meyve mi? Tabii ki de muz öğretmenim, muz.
Oğlum bebek polis, sen bir göz doktoruna falan gitsen. Renk körü müsün oğlum? Muz nasıl kırmızı? Muz dediğin sarı olur.
Aynen öğretmenim, muz aynı benim saçım gibi sarıdır ama elma kırmızıdır, kırmızı.
Tebrikler Efekan, 1 puan kazandın oğlum.
İşte bu, işte bu. Gördün mü kaslı bebek polis? Sana göstereceğim oğlum.
Hadi lan oradan, asıl ben sana göstereceğim. Bu soruda şansın yaver gitti yani, şansın yaver gitti. Diğerlerinin hepsini ben bileceğim, ben.
Ay kaslı bebek polise o kadar aşık oldum ki onun dışında hiçbir şey düşünemiyorum. Sorulara cevap bile veremiyorum.
Evet, şimdi K ile başlayan bir hayvan söyleyin bakalım bana.
Öğretmenim K ile başlayan bir hayvan keko keko.
Lan Eren dayak yiyen. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan artist, çıkışta döveceğim lan sen beni, sen beni hayvan mı zannediyorsun oğlum, hayvan senin babandır. Çıkışta kafanı koparacağım oğlum senin.
Oğlum Eren'le Keko her ne kadar hayvana benzese de cevabın yanlış yani. Hayvan değil Keko, sadece benziyor.
Öğretmenim ayıp alıyor ya, insan içinde rencide ediyorsunuz beni.
Öğretmenim K ile başlayan bir hayvan kaplumbağa, kaplumbağa.
Vay be bebek polis, aferin oğlum, doğru cevap verdin. Kaslı olduğun kadar zekiymişsin de sen de bir puansın Efekan'la.
Neyse, bozuk saat bile günde 2 defa doğruyu gösteriyormuş. Bir soru bilmemde sıkıntı yok. Ama bir dahaki soruda bu kadar şanslı olamayacaksın bebek polis.
Göreceğiz Efekan, göreceğiz.
Hadi bebek polis, sana güveniyorum aşkım. Ne aşkım ben ulan Esra'ya ben aşıktım ya. Bebek polis kaslı diye ona aşık olmuş. Of.
Evet, şimdi bir diğer sorumuz geliyor. Bu matematik sorusu çocuklar, 8 artı 8 kaç eder?
Öğretmenim 8 artı 8 tabii ki de 88 eder.
La Osman, bu soruyu bilmemek için geri zekalı olmak gerekiyor oğlum. 8 artı 8 tabii ki de 78 eder.
Osman yanlış cevap verdin oğlum. Keko sen de bilmeye salak olur dedin. Salak olması gerekir bilmemesi için dedin. Demek ki salaksın sen. İkiniz de yanlış cevap verdiniz çünkü salaklar, nerenizde dinliyorsunuz dersi?
Matematikte üstüme tanımam öğretmenim. 8 artı 8 16 eder. Doğru cevabım da bebek polisi kapak eder.
Hadi lan oradan, daha doğru cevap vermedin ki. Baldi öğretmen doğru demedi, belki yanlış.
Yok oğlum bebek polis, Efekan doğru cevap verdi. 8 artı 8 16 eder. İnanmıyorsan yorumlarda yazsınlar.
Hayır olamaz, Efekan bir soru daha bilirse eğer kazanacak.
Bilirse değil oğlum, bildiğimde kazanacağım. Şimdi kazanacağım.
Hadi Efekan hadi kardeşim, sana güveniyorum. Göster şu kaslı bebek polise gününü. Esra'yı çaldı.
Odaklan bebek polis, odaklan, sen bilmelisin sen.
Evet çocuklar, en soğuk geçen mevsimimiz hangisidir? İpucu vereyim, Noel Baba gelir, kar yağar. Havalar çok soğuk olur hangi mevsimde?
Ula öğretmenim tabii ki de yaz mevsimi yani. Yazın denize giriyoruz, çok üşüyoruz, çok soğuk oluyor. Evde de klima açıyoruz, iyice serin oluyor, çok soğuk oluyor. Yaz mevsimi.
Keko oğlum 2 gram beynin var, bunlara yorma tamam mı oğlum sen? Eriyecek gidecek şimdi beynin. Geri zekalı, yazın en sıcak mevsimimiz aksine, salak seni.
Öğretmenim tabii ki de kış mevsimi, kış. Kışın kar yağar yani, kar yağar. Havalarda çok soğuk olur.
Tebrikler bebek polis, doğru cevap. Bebek polis de Efekan'da 2 puandalar. İkisi de ödülü, parayı kazanmaya çok yakınlar. Bakalım kim kazanacak, bakalım.
Hadi Efekan yapabilirsen hadi bir soru.
Hayır ben bileceğim, ben kazanacağım o paraları, ailemi zengin edeceğim.
Evet, belki de son sorumuz geliyor. Türkiye'mizin başkenti neresidir?
Çok kolay, çok kolay, tabii ki de İstanbul.
Salak, kaslısın ve salaksın. İstanbul değil, tabii ki de İstanbul değil. Ankara öğretmenim, Türkiye'mizin başkenti Ankara'dır.
Bebek polis yanlış cevap verdi. Efekan doğru cevap vererek kazandı. 3 puana ulaştı. Bu paraların sahibi o, artık en zengin o.
İşte bu be, işte bu, kazandım. Ne oldu bebek polis, ne oldu lan, ne oldu? Demek ki her şey kas değilmiş değil mi anten?
Yo Efekan, her şey kas aksine, her şey kas. Şimdi bu kaslı kollarımla seni döveceğim. Dövüp paralarına el koyacağım. Sen kazandın, soruları sen bildin ama ben de kaslarımla döveceğim seni. Böylelikle çok zengin olacağım, çok.
Ne oğlum, yapma böyle bir şey, dövme arkadaşını.
Kes lan Baldi, seni de döverim, seni de. Efekan cevap ver, seni dövmemi istiyor musun? Ya paraları bana verirsin ya da eşek sudan gelene kadar döverim seni. Eşeği de döverim, sudan gelmez. Sonsuza kadar döverim seni yani eğer o paraları vermezsen. Veriyor musun?
Tamam ya tamam, veriyorum, dövme beni tamam, dayak yemekten çok korkarım ben. Of ya of, ne kadar güzel zengin olmuştum ama bebek polis beni çok fena dövecek, paralarımı vermem lazım. Yoksa o kaslı vücuduyla çok fena döver beni, cesedimi bile bulamazlar.
Aferin, işte bu, aferin, gerçekten zekiymişsin, mantıklı olanı yaptın. Oley be, oley be, işte bu, artık çok zenginim, istediğim kadar protein tozu alabilirim, spor salonu yapabilirim. Oley, yaşasın, artık çok zenginim, oley.
Ay çok zengin olduğuna göre evlenebiliriz bebek polis, oley.
Aslan kardeşim, zengin kaslı bebek polis kardeşim benim ya. Kerem komiser ve ailesi çok zengin oldu ya, çok.